Arkadaşlar, uzun zaman sonra Toca Boca'yla geri geldim. Çok uzun zaman oldu. Bayağı uzun zaman oldu. Hatta böyle biraz hastayım. O yüzden sesim kötü gelirse hepinizden çok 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 özür diliyorum. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şimdi ben bir dizi yaptım. Ama bu diziye karakterlerini ve evi tanıtmadan önce sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Böyle arkadan da ses gelirse çok çok özür diliyorum. Evet, ben hileli yükledim oyunu. Çünkü buradaki sandalye nerede? Neyse. Çünkü oyunlara para yatırmayı ben ve ailem çok iyi bir şey olarak görmüyoruz. Yani o yüzden. Neyse, ilk karakterleri tanıtayım sonra evi. Bu Berk. Bunların hepsi bir aile değil bu arada. Bu Berk. Bu Meryem. Bu Kerem. Bu Duygu, Melis ve Emir. Şöyle bu ve bu, bir dakika, bu, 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 şu ve pardon Emir değil, bir dakika. Emir değil. Berk. Bunların dördü bir aile aslında arkadaşlar. Bunlar da çocukların arkadaşları. Ama aynı evde yaşamayacaklar tabii ki de. Bu şekilde. Ben ne diyecektim? Bu anne, bu baba zaten. Bunlar da kardeşler. Bunlar da kardeşler. Şimdi evi tanıtmaya geçelim. Ay. Burası giriş zaten yani. Kapı. Sonra buraya bir şömine. Burada anahtarlar ve cüzdan. Burası mutfak bu şekilde. Şurada bir sandalye daha olacaktı burada. Şurada. Ama kayboldu. Dolap bu şekilde. Burası şey dolabı. Burası böyle mini bir bahçe. Buralara bir şey koyarım belki diye şey yapmıştım. Koymuştum. Arkadaşlar salon koymadım. Nedenini ben de bilmiyorum. Salon yerine böyle bir şey yaptım yani. Bence gayet güzel. Burada şarkı söylemeleri için bir alan.
Var burada oyunlar. Bu şekilde. Ay. İlk kat böyle. Bahçesi de bu şekilde. Klasik bir bahçe yani. Ana. İkinci kata gidelim. Bekleyeceğiz biraz. Evet, ikinci kata geldik. Şimdi burada normalde burası kapalı biliyorsunuz. Heh. Böyle kapalı normalde ama açılıyor. Sonra burası kızın odası var. Burada bir balkonu var. Dört arkadaş oldukları için. Dört koltuk. Burada kızın dolabı, masası, böyle bir yeri. Sonra böyle ışıkları, tabloları, yatağı falan fistan. Burası da çocuğun odası, yani Berk'in odası. Berk'in odasında televizyon var. Sebepsizce. Sonra burada çalışma masası, yatağı. Burası banyo arkadaşlar. Böyle diş fırçası, macunlar falan. Bu anne ve babanın odası. Babanın iki kıyafeti var. Biri üstündeki, biri de pijaması zaten. Anneninkiler de şu. Ay değil. Bu ve şu. Diğerlerinin hepsi kızın, yani Duygu'nun. Burası da anne ve Duygu'nun, yani kızın. Kızın diyeceğim. Siz Duygu olarak anlayın. Okey. Burası kızın ve annenin ortak çalışma makyaj masası. Üst katta bu şekildeydi. Birinci bölüme bir saat sonra falan atarım büyük ihtimalle. Sizleri öpüyorum. Bay bay.